Merhaba sevgili çocuklar. Döngü karar yapılarını incelediğimize göre artık etkinliklerimizi gerçekleştirebiliriz. Kitabımızda yer alan CodeMino sayfasının linkine tıklayarak ya da Q R kodu okutarak etkinlik sayfamıza ulaşabiliyoruz. Burada amacımız kodlar yazarak en kısa kod içinde döngü bloğunu kullanarak en son buzula ulaşmaya çalışmak. Bunun için her zaman başla bloğunu ekliyorum ve tekrar edebilmek için döngü bloğunu kullanıyorum. En son buza ulaşmak için dört kez tekrar etmem gerekiyor. Bu yüzden tekrar sayımı boşluğa yazıyorum ve içine tekrar etmesini istediğim bloğu yerleştiriyorum ve çalıştırmak için mavi butona basıyorum. İlerlemek için ilerle butonuna tıklıyorum. İkinci örneğimde yine başla bloğunu koyuyorum ve tekrarlamak istediğim ileri gitme bloğunu dört kez tekrarlayacağım. Ardından dönüş yapmam gerekiyor. Sağa dönüyorum ve tekrar döngü kullanarak daha kısa, e, işlemler yapmamı sağlıyorum. dört kez ileri gidiyorum. Programımı çalıştırıyorum. İlerlemek için ileri butonuna basıyorum. Üçüncü örneğimde buzulların üzerinde ilerleyerek en son buza ulaşmamız isteniyor. İlerlerken balıkları toplamayı unutmamalıyız ve kovadaki balık sayısına dikkat etmeliyiz. Topla bloğunu kullanarak işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Başla komut bloğunu koydum. Toplamda altı tane kovam olduğu için altı kez tekrarla diyorum. Peki altı kez ne yapacağım? Öncelikle bir kez ileri gideceğim. Daha sonra burada beş tane balık olduğu için beş kez o kovanın içerisindeki balıkları toplamam gerekiyor. Bu yüzden de topla komut bloğunu koyuyorum ve çalıştırıyorum. Kovamdaki balık sayısı kadar balıkları topluyor ve sonra ilerliyor. İç içe döngüleri de bu şekilde kullanıyorum. Son kovamdaki balıkları da topladıktan sonra ilerliyorum. Yine balıkları toplamayı unutmadan ilerlemem gerekiyor. Başla komut bloğunu kullandım ve döngü bloğu olarak dört tane kovam olduğu için dört kez tekrarla diyorum. dört kez tekrarlama işlemini gerçekleştirirken iki kez ileri gideceğim için de içine iki kez ileri gitme komut bloğunu koyuyorum. Ardından beş tane kovam olduğu için beş kez tekrar et diyorum.
Daha doğrusu beş, beş tane kova değil, kovamın içerisinde beş tane balığım olduğu için dört kovam var. beş kez de balıklarımı topluyorum. Bu yüzden ilerleyi değil, topla komut bloğunu alıyorum ve çalıştırıyorum. Bu şekilde dört kovamın içerisinde yer alan beş balığımı da toplamış oldum. Son kovamı da topluyorum ve ilerliyorum. Buzulların üzerinde yine ula-, e, ilerleyerek en son buzula ulaşmaya çalışıyorum. Döngü içerisinde birden fazla döngü bloğu kullanmam gerektiğini hatırlatmış. Yine başla bloğunu koyuyorum. Daha sonra üç tane kovam olduğu için üç kez tekrarla diyorum. Kaç kere ileri gideceğim? dört kez ileri gideceğim. Bu yüzden dört defa tekrarla. Tekrarlarken de dört kez ileri git diyorum. E, ardından kovalarımın içerisinde beş tane balık olduğu için beş kez de balıkları toplama işlemini gerçekleştireceğim. Balıkları topla diyorum. Ancak bunu yaptıktan sonra dönme işlemini gerçekleştirmem gerekiyor ki bunları tekrarlarken yine sağa dönüp ilerlesin. Bu yüzden geldim sağa dön komut bloğunu döngümün en son döngümün içerisine yerleştirdim. Şimdi çalıştırıyorum. Toplama işlemini gerçekleştirdikten sonra sağa döndü ve tekrar dört kez ilerledi. Yine beş balığı topluyor, sağa dönüyor ve tekrar dört kez ilerleyip beş balığı topluyor. Devam etmek için ilerle butonuna basıyorum. Burada yine bütün balıkları toplamam istiyor. Başla bloğunu koyuyorum. Ardından üç tane yolum olduğu için üç defa tekrarla diyorum. Ee, tekrarlama işleminde dört kez ileri gideceğim. dört kez ilerle diyeceğim ve ilerledikten sonra her ilerlememde balığı toplayacağım. Bu yüzden ilerle topla, ilerle topla, ilerle topla dedim ve o yolların arasında dönüşler yapmam gerektiği için de sağa dön komut bloğunu koyuyorum ve çalıştırıyorum. Her ilerlediğinde balığı da topluyor ve sağa dönüyor. Bu şekilde bölümlerimizi tamamlıyoruz. Yedinci bölümde buzları kırarak yolumuzu açmamız gerekiyor. Bunun için parçala komut bloğunu kullanmamız isteniyor.
Öncelikle başla bloğunu koydum ve üç tane kovam olduğu için üç kez tekrarla diyorum. Tekrarlayacağım işlemim ne olacak? Öncelikle bir kez ileri gideceğim. İleri gittikten sonra buradaki buzulu parçalamam için parçala komut bloğunu kullanmam gerekiyor. Sonra bunu parçaladıktan sonra bir, iki, iki kez ileri gideceğim. O yüzden iki defa tekrarla diyorum ileri gitme işlemini. İki kez ileri gittikten sonra üç tane balığım olduğu için kovamın içerisinde üç kez tekrarla diyorum. üç kez tekrarlayacağım işlemde balıkları toplamak olacak. Bundan dolayı topla komutunu yerleştiriyorum ve kodlarımın bütününe bakacak olursam bu şekilde çalıştırıyorum. Buzulu kırdıktan sonra bütün balıkları topladı ve bu işlemleri de üç kez tekrarladı. Devam etmek için ileri butonuna basıyorum. Yine başla komut bloğunu koymayı unutmuyorum ve bütün balıkları toplamam isteniyor. üç tane kovam olduğu için üç kez tekrarla diyorum. Ardından ilerliyorum. İlerledikten sonra sağa dönmem gerekiyor. Bu yüzden sağa dön komutunu kullanıyorum ve tekrar ilerliyorum. İlerledikten sonra artık kovaya ulaştım. Bu yüzden toplama işlemini gerçekleştireceğim. Ee, kovalarımın üç içinde üç tane balık olduğu için üç kez topla diyorum. Ve, e, bu toplama işlemini gerçekleştirdikten sonra da yine sola dönmem gerekiyor. Bu işlemleri de üç kez tekrarladığım zaman bütün balıkları toplayarak ilerlemiş olacağım. İç içe döngü mantığını anladığımıza göre kalan bölümleri